Kendi çapında bir markaysanız bile Google'da devleri geçebileceğinizden bahsetmiştim daha evvel. Bunu hızlı bir şekilde özetleyeceğim size. Google'da kalem aramasını yaptığım zaman gene ilk sırada Trendyol çıkıyor. Fakat bir altında bu konuda marka olan siteler de çıkıyor. Mesela markakalem.com gibi, nezih.com.tr gibi. Bu siteler kırtasiye alanında marka olmuş, otoritesini kanıtlamış siteler. Bu sebeple artık buralarda yer alabiliyorlar. Eskiden olsaydı eğer bunu bir mucize olarak nitelendirebilirdik. Çünkü Google'ın özellikle ticari kelimelerdeki kriterleri oldukça katıdır. Topikal otoriteyi özetlediğimize göre bunu nasıl uygulayabiliriz kısmına geçelim. Sizler için 24 adımlık bir kontrol listesi hazırlamıştım. Eğitime katıldıysanız, bu dersi aldıysanız görmüşsünüzdür. Her neyse, böyle bir listemiz var. Öncelikle bunu envanterimize alalım. Sonra detaylara inelim. Topikal otorite oluştururken içeriklerin birbiriyle ilgili olması ve bulunduğumuz, konumlandığımız alandaki uzmanlığımızı kanıtlamamız için bunların en kaliteli içerikler olması oldukça önemli. Bu konuda Ahmet Abiç'in makalesi üzerinden devam edeceğim. Kendisi güvenilir kaynaklar üzerinden güzel, doyurucu bir makale oluşturmuş. Şimdi içerikleri oluştururken aslında Google üzerinden veya SEMrush gibi araçlar üzerinden de araştırmalar yapabiliriz. Fakat topikal otorite konusunda işimizi kolaylaştırabilecek bir aracı göstermiş Ahmet. Bu site üzerinden yaptığı anahtar kelime aramasında şöyle bir küme almış sonuç olarak. Espresso aramasında ana konular ve onlara bağlı olan alt konuları aracımız güzel bir şekilde kümelemiş. Bu araçtan faydalanabilirsiniz. Bir ipucu olsun. Ahmet'e de buradan teşekkürlerimizi iletelim. Anahtar kelime araştırmasından sonra içerik stratejisi kısmı da önemli. O kısma da bir değinelim. Kurumsal bir siteye içerik inşası yaptığımızı düşünürsek buradan Google'da popüler diye her soruya özel bir içerik üretmemize gerek yok. Mesela Honda'nın sitesine bir çalışma yaptığımızı düşünelim. Tutup da bu site üzerinden 16 yaş ehliyet kaç TL diye içerik üretmemiz gerekmiyor. Sadece aralarından bizimle doğrudan ilgili olan, saçma olmayan konularda içerikler üretebiliriz. Bir sonraki adımda sütun içeriği yazmadan bahsetmiş Ahmet. Bunun için 3 veya 4 konu kümesine odaklanmanızı öneriyorum diyor. Bu belirlediğiniz 3-4 adet konuda yeterince otoriteyi oluşturmanızı öneriyor. Doğrudur, benim de fikrim bu şekilde. Topikal otorite için değil, genel olarak da zaten içerikleri yazarken her telden çalmak değil de önce rekabete ortak olmaya çalışmalısınız. Orada belli bir otorite, belli bir trafik yakaladıktan sonra diğerlerini geliştirmeyi ele alabilirsiniz. Sonraki adımda konu kümeleri oluşturma kısmından bahsetmiş Ahmet. Temel makalelerimiz hazır olduktan sonra bunların alt makalelerini yazmaya başlayabiliriz demiş. Az önce bahsettiğimiz gibi, yani 16 yaş ehliyet kaç TL <laughs> gibi değil de daha alakalı olan alt içeriklerle ana içerikleri birbirine bağlayacağımız kısma geleceğimizi tahmin ettim ki öyleymiş. Doğru iç linkleme yapmak topikal otorite için çok kritik konulardan biri. Çünkü arama motoru botları siteye girdikleri zaman bu iç linkleri birbirleriyle ilişkili oldukları takdirde ödüllendiriyorlar. Ve en önemli kısmı sona sakladım. Uzmanlık, deneyim, yetkinlik, güvenilirlik. Aslında konusal otorite sağlamak için yaptığımız çalışmalar bu dört kavramı sağlamak için. Yani topikal otoritenin temeli buraya oturuyor arkadaşlar. Şu dört başlığa oturuyor. Bu dört başlığı ne kadar iyi yaparsak o kadar şansımız olur devlere karşı. Ve bu konuda Ayhan Karaman'ın da bir makalesi var. Onu da kısaca özetleyelim. Bu makale biraz daha suya yeni giren balıklara değil de ortalama büyüklükteki balıkların bu konuda daha iyi olması için yazılmış. Başlangıç seviyesinde bir makale pek sayılmaz. 8 ipucu vermiş bize. Tek bir konuya bağlı kalmaktan bahsetmiş. İşinize odaklanmanız gerekiyor ilk etapta zaten. Az evvel söylediğimiz gibi. Yüksek kaliteli ve orijinal içerikler oluşturun demiş. Evet, bu konunun zaten temellerinden biri. Doyurucu içerikler oluşturmaktan geçiyor. Bunları güncel tutmaktan, otoriter kaynaklara dış link vermek veya işte alakalı içeriklere iç link vermek gibi şeylerle süslüyoruz. Farklı içerik türlerine de odaklanın demiş. Podcastlerle, videolarla falan besleyebilirsiniz. Markanızı da, makalelerinizi de, sitenizi de vesaire. Yüksek kaliteli bağlantılar almanızı önermiş. Burada bazı öneriler var. Dediğim gibi yani bu mesela markanızın bağlantısız bahsedildiği yerleri bulun demiş. Siz yeni başladıysanız böyle bir şey mümkün değil. Fakat ortalama bir yerdeyseniz, belli bir seviyenin üstündeyseniz bu taktikleri kullanabilirsiniz. Etkili olacaktır. Bilinirlik arttırmadan bahsetmiş. Bu da gerçekten önemli konulardan biri. Özellikle amacınız bir marka yaratmaksa zaten PR kısmına da hatırı sayılır bütçeler, hatırı sayılır iş gücü ayırmanız gerekiyor. Bu da konusal otoritenizi destekleyen dolaylı kanallardan biri. İtibardan bahsedilmiş. Gene Biraz büyük balıkların işi bunlar. Kusursuz kullanıcı deneyimine odaklanın demiş. Yükleme hızı, mobil uyumluluk, teknik hataların düzeltilmesi, çok dilli içerikler, kullanıcı erişebilirliği. Evet, gerçekten bunlar her site için önemli. Yani ileri seviye olmanız gerekmiyor. Siteyi açar açmaz bu tür kriterlere uygun bir halde inşa etmeniz tavsiye edilir. Sonuç olarak konuda başarılı bulduğum iki Türkçe içerikle beraber sizlere işledim ve kontrol listesine tekrar dönecek olursak bu listede de zaten özet olarak gerekli olan kriterlerden geçmenizi sağlayacaktır kendisi. Listeden de faydalanabilirsiniz. Makaleleri de kendiniz açıp okuyabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Topical Authority konusu bu şekilde özetlenebilir.